Evet değerli seyirciler, Meral Akşener de bir yandan bunu söyledi. Yani bir öz eleştirilerde bulundu ama Türkiye'de tabii yeni ittifak sinyalleri de var. Ona da hemen bir bakalım değerli izleyiciler. Yeni ittifaklar, sinyaller veriliyor ama tabii gene kararı millet veriyor. Kaç tane ittifak yaparsanız yapın, kaç tane yol çizerseniz çizin, sonuçta son karar verecek olan millettir. Uğur Dündar, İnce C H P kapı araladı. Muharrem İnce ile konuştum, kendisi bana içinden çıktığım partiyle niçin görüşmeyeyim dedi. Tabii bunlar da bir çıkış arıyor. Muharrem İnce gönlünde aday olmak var. C H P'den olamayacak, İYİ Parti'den olamıyor. Peki ne yapacak? İşte bir yol, belki milletvekili olurum ya da başka bir şey ama bir şey çıkar mı onu bilmiyoruz. Meral Akşener'den de bir davet gelmiş. Sayın İnce'yi çok seviyorum. Özellikle birlikte girdiğimiz seçim döneminde ben ondan razıyım demiş Meral Akşener. Yine C H P, H D P ile görüşebilir ama bizim olduğumuz masaya onların taleplerini asla getiremezler diyor. E, ve bu arada afişte Ali İsmail Korkmaz, Sinan Ateş, Enes Kara, andımız yüz yirmi sekiz milyar dolar, deprem vergileri, sağlıkçılar, depremde hayatını kaybeden kızının elini bırakmayan baba ve Türk lirası gibi isim ve semboller yer aldı değerli izleyiciler. İşte Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçim e, kampanyasındaki ilk poster paylaşıldı. Ben Kemal geliyorum diyor. Tabii nihai kararı millet verecek. Onu hep söylüyoruz. Milletin dediği olacak ama Kemal Bey kazanabilir mi? Hep beraber göreceğiz değerli izleyiciler.